Film takma kısmına gelelim şimdi. Şurada bir çentik var makinemizin kenarında. Bunu böyle çektiğimizde arka kapağı açılıyor. Film takma alanımız açılmış oluyor böylelikle. Bunu film takılıyken bitmeden önce kesinlikle açmamanız gerekiyor. Yoksa filminizi yakarsınız. Burada filmi takacağımız yer var. Burada da ucunu yerleştireceğimiz yer. Filmimizi kutusundan çıkarıyoruz. Şu şuradaki kısmı buradaki aşağı yukarı kalkan yaylı sisteme gelecek şekilde takıyoruz onu yerine. Şu şekilde geliyor. Sonra filmimizin bu ucunu kırmızı alana denk gelecek kadar çekiyoruz. Ayrıca buradaki küçük çentiklere de oturtacak şekilde, denk gelecek şekilde takmamız lazım. Şöyle çekiyoruz filmimizi. Buraya oturtturuyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çentiklere de oturmuş durumda. Sonra makinemizi kapağını kapatıyoruz. Klik sesini duyduktan sonra makinemizi açıyoruz. Ve artık birinci filmimiz kullanıma hazır durumda. Makinenin ses, sarma sesini duyduktan sonra kullanabilirsiniz.